Bu ne ya, düdük sesi mi? Nisan? Biz nasıl böyle uyandık ya?
Koş kalk.
Oh.
Şunu şuraya koy. Şu yer yeri görmesin.
Ha, tamam. Şey yaptım. Ah, Allah Allah ya.
Malik, ne oldu hayatım? Kız meselesi mi yine?
Evet, aynen öyle. Hiç keyfim yok yani senin anlayacağın. Facebook'taki ilişki durumum bile durumu hiç iyi değil diye değiştirdim. Evlilik fikrine alıştırmaya çalışıyorum kendimi. Sonuçta bu evlilik iyi bir şey değil mi? Yani öyle olmasa bu kadar insan kendini paralamazdı. Televizyonda öyle evlendirme programları falan olmazdı, değil mi?
Yani bilmem. Sevdiğim biriyle olunca dünyanın en güzel şeyi. Hmm. Ama öbür türlü o kadar güzel bir şey değil bence.
Ya daha ben bu kızı tanımıyorum bile ya. Bir de gelmiş haftaya beni iste falan diyor. Of çıldıracağım, vallahi çıldıracağım. Ne yapacağım bilmiyorum ya.
Malik bak, sana bir sır vereyim.
Hı.
Kimseye de anlatmadım ben bunu. Böyle seneler önce beni bir istemeye geldiler.
Hı.
Ben de babama kesinlikle olmaz dedim. Yani tanımadığım, istemediğim adamla kesin evlenmem dedim. Çok sinirlendi tabii.
Ee, sen ne yaptın?
Ne yapacağım? Çıktım üst kat komşunun tuvaletine kilitledim kendimi. Saatlerce de çıkmadım, bekledim. Ta ki görücü gidene kadar. E ne oldu? Sonunda pes ettiler, gittiler.
Dilo, dilo yaylalar. Ay akşamdan ışıktır.
Yaylalar, yaylalar.
Yüküm şimşir kaşıktır.
Dilo, dilo yaylalar. Ne oldu hocam? Rahatsız mı oldunuz? Şarkı söylüyoruz şurada, ne var?
Hocam mı?
Ee, yani şey kocam, kocam, kocacığım.
Tamam, şimdi daha büyük bir coşkuyla söyleyelim. Ay akşamdan aşta gel.
Yani demem o ki, bu kız zekiyse, sana böyle oyunlar oyunlar oynuyorsa sen daha zeki ol. Sen de oyunu kuralına göre oyna.
Ha.
Ya?
Ha.
Malik.
<laughs> Yıldız Hanım.
Ta kendisi.
Lan Yıldız.
Malik. Aşkımızın meyvesi. Gördük beğendik birbirimizi. Gelip alacaksın beni. Söz ağızdan bir kere çıkar Malik Efendi. Söz ağızdan bir kere çıkar. Seviyorum dedin. Evleneceğim dedin. Abim ikimizi birden keser. Önce birini keser, sonra gelir, sonra gelir seni keser. Seni keser, seni keser, seni keser, seni keser, seni keser.
Oyunu kurallarına göre oyna.
O nerede?
Kim nerede dede?
O, o. Mukaddes Hanım.
Mukaddes Hanım kim dede?
Ya Mukaddes Hanım işte.
Hayırdır dedem?
Ya Mukaddes hemşire işte şu o, bu hastaneye yeni başlayan biri var ya hani etine dolgun.
Ee?
Ya geçen gece dedemin başında nöbetteydi. Artık ne olduysa o gece olmuş bilmiyorum vallahi.
Sen ciddi misin?
Evet ciddiyim. Ya baksana dedeme nasıl mutlu Mukaddes Hanım'dan bahsederken.
Bütün konuştuklarınızı duydu. Benden kaçmaz. Hemen Mukaddes Hanım'ı bulun bana.
Ya tamam dedeciğim ben sana bulacağım Mukaddes Hanım'ı ama önce bir yukarı çıkıp muayene olalım tamam mı? Serdar'a söyledim muayene edecek. Sonra da dinlenme odasına geçeriz.
Tamam tamam iyi yapmışsın. Serdar iyidir. Hadi.
Aa Nisan unutmadan vereyim sana şu zarfı. Dün evine bırakmışlardı. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Gel dedeciğim gel.
Görüşürüz torunum.
<laughs> Görüşürüz dedem. Nisan, hayırdır? Bir şey mi oldu, iyi misin?
Ee, iyiyim, iyiyim. Ee, şey, ben de daha fazla geç kalmadan e, şu şirketi arayayım da bakıcı adayları gelsin.
Nisan'cığım, iyice araştırdın değil mi? Yani eminsin, iyi bir yer.
Eminim, eminim. Siz merak etmeyin. Yani e, şey, ben internette yazan bütün yorumların hepsini okudum. Gayet güzel şeyler yazmışlar. Ayrıca bundan sonra size yardımcı olacağım. O başınıza dert açan Nisan gitti. Onun yerine size yardımcı olan Nisan geldi.
Nisan'cığım gerçekten çok tatlısın ama yani doğan gereği bunu başarabileceğine asla inanmıyorum.
At gözlüklerini çıkartalım lütfen hocam. Doğa ne demek?
Ne demek Nisan'cığım doğa?
Doğa demek değişim demek, devinim demek. İnsanoğlu yüzyıllar boyunca çevresindeki hayat şartlarına uyum sağlamış. E ben de bunu yapabilirim. Çünkü neden? Ben de bir insanoğluyum. Yani daha doğrusu aslında ben bir insan kızıyım. Yani ya insan kızıyım değil mi ben? İnsanoğluyum tabii ki. Ben de değişebilirim. Kim demiş ben de... Ama ayıp ya.
Doğru diyorsun Asuman. Ezik durmamak lazım. Tabii ya.
Malik ne haber?
Her...
Hop Malik ne haber dedim, alo.
Berzan hocam.
Hayırdır? Dalgın gördüm seni.
Yok hocam. Düşünüyorum sadece.
E, ben de olsam ben de düşünürüm. Yani evlenmek zor bir dönemde değil mi?
Yok hocam ya. Ben kararımı verdim. Hazır değilim şu an evlenmeye. Benim bedenim, benim kararım hocam.
Ha, aferin Malik, güzel.
Sağ olun hocam.
Zorla mı yedirdin? Bilerek yaptın sen. Bilmez miyim ben senin ne mal olduğunu?
Kesin zehirledi bizi bu
Alacağın olsun. Ay iftiracılar. Kısırıma laf yok.
Malik. Malik durum acil. Hemen koş Sinan ve Nisan'ı bul ama çabuk buraya gelsinler yoksa yıkacaklar burayı. Tamam, tamam sakin olun. E, tamam. Tamam teyzeciğim merak etmeyin. Bakın serumlarınızı hazırlıyoruz. Gıda zehirlenmesi yaşıyorsunuz. Biraz dayanın rahatlayacaksınız şimdi, tamam mı? Tamam.
Bana da bakın çok kötü midem bulanıyor ve çok ağrı var.
Tamam hemen geliyorum. Bir dakika, bir dakika.
Ne kısır? Niye benim kısırımın üzerine buluyorsunuz kabahati? Melahat'in dolmalarındandır belki. Zaten çok tuhaf bir tadı vardı. Ezelden beri beceremem dolma yapmayı.
Terbiyesiz kadın. İftiracı hain ne olacak? Sabahleyin de yedi çocuklarım o dolmalardan. Hiç de bir şeycikler olmadı.
Bırak bırak. Of. Aklısı verdim saptıracağım. Doktor bey.
Tamam geldim. E, tamam geldim. Bir şey olmaz merak etmeyin. Geçti teyzeciğim. Oh. Nerede bu serumlar ya? Artık gelsin çabuk. Tamam. Nergis serum taktınız mı hanımefendiye? Serum takacağız hanımefendiye çabuk.
Oh. Çok şükür hocam buldum sizi.
Hayırdır Malik?
Hocam durum acil. Çoklu vaka alarmı. Hem de altın günü teyzeleri.
Oo, ölümcül kombinasyon.
Kaç numara?
Yedi numara hocam.
Yedi numara.
Hocam merhaba.
Merhaba.
Merak etmeyin iyileşeceksiniz.
Kusura bakmayın sizi çağırmak zorunda kaldık. Biraz şişti burası. Hocam gıda zehirlenmesi, karın ağrısı ve kusma şikayetleri var. Hepsinden kan örnekleri alıyoruz. Bir ampul buskopan ve metpamit infüzyon yapıyoruz. Yarım saate kalmaz herkes rahatlar.
Tamam Asuman sağ ol. Geçmiş olsun.
Şimdi size birkaç sorum olacak.
Geçmiş olsun.
Bugün ne yiyip ne içtiğinizi söyler misiniz teyze?
Ee, ben sizin bir ateşinizi ölçeyim.
Tamam.
Ne yediniz? Kısır. Evet. Başka ne vardı tabakta? Patates.
Güzel, otuz yedi buçuk.
Sağ ol evladım. Ellerin dert görmesin.
Merak etmeyin, iyi edeceğiz sizi.
Sen evli misin yavrum?
Ee, yok, ben henüz evli değilim ama bir gün kısmetse o da olur.
Maşallah, maşallah, maşallah. Dur. Ay, ah, midem çok fena. Hala. Bir dakika dur, bir dakika. Bir tane, bir dakika. Bir şey göstereceğim. Ay dur. Bulamıyorum ki. Bir dakika. Ay telefonu bulamıyorum. Bak. Bu benim büyük oğlum Çetin. Ne kadar yakışıklı değil mi?
<laughs> Allah bağışlasın teyzeciğim.
Sağ ol yavrum. Bak, bak. Bu da Metin. Daha dört tane daha var geride. Hepsi pırlanta gibidir çocuklarımın. Al bak sen seç, geç böyle. Beğen beğen al. Bak.
Bak çevir böyle sayfaları.
Ee, teyzeciğim ben e, şimdi evlenmeyi düşünmüyorum şu aralar.
Teyzeciğim, siz doktor hanımı gelin olarak almaya emin misiniz?
İnşallah.
Ee, ben sizi uyarayım yani önce oğlunuzu sonra da evinizi yakar. Yani bence bir kere daha düşün.
Yani hocam ayıp ediyorsunuz. Yani birkaç kere yanlışlıkla hata yaptım diye. Yani şu an burada bunu söylemek çok ayıp değil mi?
Bir iki kere mi? He? Tabii, tabii, tabii. Gerçekten bir iki kere yani. Çok abartılacak bir şey değil.
Yalnız şu an siz benim kısmetimi kapatıyorsunuz.
Nisan, kısmet ne ya? Ha? İşine bakar mısın lütfen? Kısmet ne?
Teyzeciğim o kaç numaraydı?
Gel. Bak, bak bu Metin.
Bakma Nisan üçe beşe. Ne varsa al, evde kalma en azından. Hadi. Gösteriver Haldun'u sen teyze, hadi.
Bak, bak bu Haluk. Hı. Bak bu Haldun.
Vücutta su kaybı, şiddetli ishal. <laughs> Başka ne var? Bağırsaklarda oluşan bu enfeksiyon hastanın dışkısını... Hmm. Üf. Ya benim... Benim karnım acıktı. Tıp ansiklopedisi. <laughs> Ben bu ansiklopediyi niye okuyorum ha? Ama ben... Ben doktorum. Evet, evet. Ben doktorum. Hemen mukaddes hemşireyi bulmalıyım. Sonra da hastalarımla ilgileneyim. Evet. Önlüğüm de burada. Hadi.
Ayla iyi misin?
Pek iyi değilim aslında.
Hayırdır? Kötü bir şey mi var?
Dedemle ilgili konuşuruz sonra.
Öyle mi? Tamam. Evet.
Pardon doktor bey.
Ha.
Bir dakika.
Efendim?
Evli misiniz?
Ben mi? Ee, yok. Ben evli değilim teyzeciğim.
Aa, ne teyzesi ayol? Ben daha elli dokuzundan bir gün almış bir bayanım.
Ben de evli değilim. Ben dulum.
Aa, yaşına başına bakmadan utanmıyorsun da.
Ha, ne varmış benim yaşımda? Hem sana ne? Yıl olmuş iki bin on beş. Artık yaş farkının önemi mi kaldı? <laughs> Önemli olan gönül yaşı. Değil mi doktor bey?
Ee, evet, evet teyzeciğim. Ee, birazdan testleriniz yapılacak.
Hayır o teyze, o ben değil.
Ee, tamam o. O.
Şaşırmış.
Hı hı. Ee, geçmiş olsun. Tamam.
Teyzeciğim, bu ikisi aynı değil mi? Dörtle yedi numara.
Olur mu canım? Biri Haldun, biri Harun. Bunların arasında iki buçuk yaş fark var. Ama bana kalırsa Harun'u tercih et. Çünkü çok iyi bir ev erkeği olur ondan.
Hı.
Ay.
Nisan, işin bittiyse çıkabiliriz.
Efendim?
Bence bu çok huysuz bir adam. Buna takılma.
Geçmiş olsun teyzeciğim.
Sağ ol.
Ee, geçmiş olsun.
Yavrum sağ olasın.
Ben tamamım.
Ben de.
İnşallah olur.
Başım şişti.
Benim de. Hadi geçmiş olsun size. Tamam.
Nisan sana inanmıyorum. Yani gerçekten o kadının oğullarından birini seçecek miydin?
Ne var bunda hocam? Yani bir bakayım dedim. Ya yıl olmuş iki bin on beş. Bu çağda metropol kadını olmak kolay değil. Fırsatları değerlendirmek lazım.
Ne fırsatı Nisan? Evlendirme programı gibi konuşma Allah aşkına.
Ya tamam da hocam ben kiminle nerede tanışayım yani? Hayatım bu hastanede geçiyor. E bu hastanedeki doktorlar da birbirleri tanışıp ondan sonra da kavga ediyorlar zaten. Yani devir globalleşme devri, küresel ısınma falan derken zaman geçiyor. Yani tabii ben de isterim beyaz atlı prensimi beklemek ama yani o da bir işaret versin, bir şey yapsın değil mi yani?
Bu, bu ne ya?
Aa.
Aa ya. Acaba bu çikolata nasıl geldi benim cebime ha?
Ha?
Nisan.
Efendim?
Sen koydun değil mi bunu cebime?
Ay yo ben koymadım bilirsiniz yani ben çikolata buldum mu yerim.
Ha, nasıl sen koymadın? Bu ne? Mutluluğun anahtarı çikolata. Bu sen değil misin kıvırcık kıvırcık? Ha?
Yok canım o ben değilim. Ayrıca o bana göre biraz küçük yani.
Ha.
Su bu.
Su.
Hı.
Bizim Murat'ın kızı Su.
Su.
Ha tabii sabah erken geldi. Soyunma odasına gitti. O dolaptan benim önlüğümü buldu değil mi? İçine çikolatayı koydu. Bir de şu resmi çizdi. Ha? Yazı yazmayı bilmeyen kız mutluluğun anahtarı çikolata yazdı. Ondan sonra gitti. Su yaptı yani öyle mi?
Tam bir hınzır.
Nisan, Nisan bana doğruyu söyle.
Ya kızarsınız.
Kızmayacağım.
Ya tamam. Tamam da yani ben size böyle bir sürpriz yapayım istedim. Gene elime yüzüme bulaştırdım. Yani daha doğrusu sizin elinize bulaştırdım. Ama yani siz şimdi böyle dedeniz yüzünden üzgünsünüz ya. Ben de böyle küçük bir şirinlik, tatlılık yapayım istedim. Sevinmediniz mi?
Sevinmedim.
Dedem mi yok? Nerede bu adam ya? Nerede? Ha? Tamam tamam merak etme bulacağım ben. Tamam merak etme bulacağım ben. Hadi görüşürüz.
O iri yarı esmer beni beğendi bir kere. Ne yapsın sen yaşındaki kadını?
Aa, ne diyorsun ayol, ne varmış benim yaşımda? Daha elli dokuzundan gün aldım ben.
<laughs> Hiç güleyim bari.
Aa.
O bir kere ince belli seviyor. <laughs> Tipinden belli.
Ama...
Hey hanımlar! Susun! Burası hastane. Ben de doktorum. Bundan sonra ben izin vermeden kimse konuşmayacak. Anlaşıldı mı? Sen.
Ben.
Söyle bakalım. Şikayetin nedir?
Şey, şiddetli karın ağrısı, kusma. Ama ben iyileştim, gidebilirim.
Burada doktor kim? Ha? Benim. O halde iyileşip iyileşmediğine ancak ben karar veririm. Şimdi bakalım. Evet. E, kusma belirtileri demiştiniz. Şiddetli karın ağrısı. Evet, uyuyor. Anlaşıldı. Evet. Ee, önce böbreğinizi, sonra dalağınızı almamız gerekiyor. Ancak bu şekilde ağrılarınız diner.
Ciddi misin doktor bey?
Çok ciddiyim. Hem de durumunuz çok acil.
Ay benim bulantım falan geçti, ben gidebilirim.
Yo yo, geçtiğine bakmayın siz. Durum çok ciddi. Ama isterseniz böbrekten vazgeçip dalağınızı alabiliriz.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Ay, ay bana bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ay!
Ne oldu bu kadına ya?
Ay gitti kadın. Gitti.
Hanımefendi, kendinize gelin. Hanımefendi. Ay, ay, hanımefendi.
Arkadaşım, doktor baksana arkadaşım.
Bu kadına ne oldu ya? Evet, kendinize gelin. Bakın hanımefendi, dalağı almak çok basit bir operasyon. Bu kadın neden bayıldı şimdi yahu? Ha? Ya, niye bayıldı şimdi bu kız? Ya ne?
Ne oldu kadın gitti ya?
Bu kadına ne oldu ya?
Gitti.
Hey hanımefendi, kendinize gelin.
Fazıl Bey, e, Fazıl Hocam, e, sizi torununuz Sinan Hoca çağırdı. İsterseniz siz şimdi çıkın, e, ben de sonra hemen yanınıza geleyim. Birlikte Sinan Hoca'nın yanına gidelim, ha?
Sinan mı? Beni mi? Eh, çağır. Peki. Eh, hadi gidelim.
Ee, yalnız e, Mukaddes hemşirenin de bana yardımcı olması gerekmez mi? E, çabuk gidin bulun onu.
Ee, tabii tabii Fazıl Hocam, siz merak etmeyin. Ben Mukaddes Hemşire'yi bulup hemen yanınıza geleceğim. Tamam.
Hoşça kalın hanımlar, hoşça kalın. Merak etmeyin, merak etmeyin. Ben tekrar gelip sizinle ilgileneceğim. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Ee, bekleyin memur bey.
He?
Beni bekleyin.
Heh.
Tamam tamam hanımlar, sakin olalım. Ee, sakin olun, sakin olun. Hanımefendiciğim, e, hanımefendiciğim, ha, hanımefendiciğim ayılır mısınız? Ee,
Ay nerede o deli adam? Verme kızım beni o adama, dalağım alacak benim.
e, tamam tamam hanımlar, bakın önce bir sakin olalım. Kimse sizin dalağınızı, böbreğinizi ya da herhangi bir organınızı almayacak, tamam mı? Ee, Fazıl Bey'in birazcık böyle aklı gidip gidip geliyor. O yüzden onu mazur görün. Ee, siz serumlarınız bittikten sonra rahat rahat eve gidebilirsiniz. Yalnız birkaç gün ağır şeyler yemeyin ee, ve bol bol su için hiçbir şeyiniz kalmayacak, tamam mı?
Tamam.
Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun doktor hanım.
Hep senin yüzünden, senin kısırlarının yüzünden başıma gelmedi.
Dede, sen nerelerdesin yine, ha?
Çağırmışsın geldik evlat.
Ne?
Bu torun da çok çalışmaktan yoruldu. Bazı şeyleri unutuyor.
Dedeciğim bu önlük ne?
Ee, şey, ortalık biraz karıştı. Ben sonra size anlatacağım.
Tamam, ee, tamam. Ee, dede, bakıcılar gelmiş. Hadi gel gidip görüşmemiz lazım.
Mukaddes Hanım gelmeden şuradan şuraya gitmem.
Dedeciğim ama gitmemiz lazım.
Derhal bulun onu.
Ee, dedeciğim, dedeciğim ee, siz şimdi gidin. Ee, ben Mukaddes Hanım'ı bulup hemen yanınıza geliyorum, tamam mı?
Aslan gelinim. <laughs> Bu gelinimi çok seviyorum ben ya. Her soruna bir çözüm buluyor. Eminim Mukaddes Hanım da çok sevecek. Hadi gidelim.
Ee, dedeciğim maşallah ne güzel doktor olmuşsun ha. Bir teleskopun eksik.
Doğru. Doğru be evlat.
Dede ne yapıyorsun?
<laughs> Hadi gidelim.
Gel, gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.